Selame Arklar yeni anı. Şimdi ben beşinci sınıftaydım. Yine sinemaya gittik. Hehe J S J S. Sinemaya bizimle beraber ilkokullarda gelecekmiş. Tabii ben sinir küpü oldum. Çünkü ilkokullar bizden küçük olduğu için sinema bebe sineması olacaktı. Neyse sinema başladı. Harbi bebe sinemasıymış. Bir de ben o aralar hastayım, annem oradan mısır, cips ve bay almama izin vermiyor. Tabi arklarım alınca benim de canım çekti. Ama iyi ki de arklarım var çünkü bana ikram ettiler. Sinemada kuklalı köy sineması. altı ila yedi tane kukla var. Konuşuyorlar. Dünyayı kurtarıyorlar. Yani sinema berbat geçti. O gün zaten hasta olduğum için annem okula gönderip göndermemek arasında kaldı. Keşke göndermeseymiş. He bir de arkım paket açacaktı, ben de akıllı saatimden ışık tuttum. En gıcık olduğum sınıftan erkek var. O da bağırıyor. Arkadaş telefe getirmiş diye. Eğer o arkadaş bunu izliyorsa çok uzdun demek isterim. Sonra birkaç çocuk da seni hocaya diyeceğiz felene diyorlar. Ben de diyorum dersen de. Hadi de cesaretin varsa de diyorsun. Anı bu kadardı beyeye.